Değiyor.
Abi işte bu yeni başladı bu.
Hayır.
Amına kodumunun.
Abi sakin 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 sakin. Hayır. Hayır.
Çok güzel yere indim ha. Yok ya aç kapatacağım, sikerim, oynamayacağım. Monitör de gitti zaten.
Nasıl monitör gitti?
Kırıldı.
Sen monitöre mi vurdun? Ben mouse'a vurdun sandım.
Yok, elim kaydı.
Elim kaydı <laughs> abi. Monitörü nasıl kırdın?
Gerçekten monitörü mü kırdın?
<laughs> Bir kere Tuğkan abiyle LoL oynuyorduk. Bundan on sene önce bile Tuğkan abi bir şeye bir vurduydu bak. Yemin ediyorum mahalleden yankı sesi geldi. <laughs> Of. Hadi hadi teleport to spawn. Baştan.
Kankacığım. Monitör yok.
Tamam bak bir alt tab'te dur dur. Ama alt tab'te dursan ne olacak ki amına koyayım, oradan gidecek bir yer yok. Sen şu an ana ekranını mı <laughs> görmüyorsun? <laughs> Alo Tunan. <laughs> Oha!
Ne oldu lan?
Oha! Ekran <laughs> nasıl kırmış? Amına koyayım.
Atsana lan, nereye attı?
Ekran yok olmuş amına koyayım.
Ben niye bu tip şeyleri kontrol edemiyorum ya?
Kapatıyorum oradan.
Ben oyun oynarken hep bir şey oluyor bana ya.
Ben de